Ula bu ne?
Tamam.
Ula benden habersiz, benden habersiz mi oluyor?
Onu tabii. Ağanın yeri bu.
Ağam sefalar getirmişsin.
Ağa.
Ağam hoş gelmişsin, hoş gelmişsin.
Eyvallah sağ olasınız. Teşekkür ederim. Eyvallah yavrum, eyvallah, eyvallah.
Can eşeği tut.
Eyvallah.
Ha.
Oraya kadar gidin. Oraya kadar gidin. Bu nedir? Bu kimdir? Bu kim yapmış bunu? Kim, kim?
Para, parasız olmaz. Buraya ağaya bel ağa ağa sen hoş geldin.
Benden habersiz nasıl yapıyorsunuz bunu?
Ağaya beleş.
Re! Benden habersiz iş mi yapıyorlar?
Ağaya beleş ağaya.
Ağa beleş mi?
Ağa ağa beleş.
E, fena değil o zaman. Ama ağanın pokun üstüne pok olmaz.
Ağa, ağa sen hoş gelmişsin. Ağam sen hoş gelmişsin ağa.
Ağam dur.
Eyvallah sağ olasınız yavrum.
Ağam.
Teşekkür ederim.
Sefalar getir.
Eyvallah sağ olasın.
Böyle talak ağa gel.
Eyvallah. Ee,
Ağa bir ver. Ağa ağa şey yap.
Aman ağam.
Tef bir tef.
Ağam senin lengeri sökmüş. Biraz eskimiş.
Lenge. Lengeri foto eski. Ağam buyurun içeri girebilirsin. Ağam bir kontrol et.
bakayım ben bir.
Bak.
Oo harika olmuş ya ama benden habersiz.
Ha. E, ağaya beleş.
Vallahi.
Tabii ağaya beleş.
Ama burada
Tamam.
Yani ağam sen şimdi gideceksin
Yok büyüklere büyüklere
büyüklere elli kuruş, küçüklere yirmi
edeceksin. Ha.
yirmi beş
beş kuruş ağa beleş.
ağa beleş ha.
Ağam sen şimdi gideceksin edeceksin.
Tamam sağ olun.
Arabalar orada geldik senin ettiğin üstüne edeceksin.
Ya ben ağanın pokun üstüne pok olmaz.
Aynen.
Ere! Ere beni yap ki ho.
Ağa öyle bina.
Ters gibi ters.
Öyle bina. Aynen. Kuyruğunu da tut.
Ulan bunda, bunda koku var la.
Kuyruğunu tut. Ha, ulan.
Ulan
Kuyruğunu tut.
Ere yibire la yavaş.
Kuyruğunu tut kuyruğunu.
Baba düşer baba.
Ne ne o düşmez.
Ya valla düşmez.
O düşmez.
Hadi eyvallah ben Ferze'ye gidiyorum Ferze'ye.
Ağa, ağayı götür ağa.
Heyro'yu öldürürüm Ferze'yi alırım. Aro git ben ala gitme gitme.
Ağayı görüyor musun?
Yok böyle ağa düşüyorum bir hafta yani.
Ya ağa nerede var? Peki çok. Peki çok gel oraya.
Ere! Ere!
Nerede karnı koymuyor ya.
Ben açılışı yaptım açılış. Ere bir açılış yap açılış. Allah tuvaletin açılışını yaparız. Ere! Eski merdanı behtı şıma deremi.
Ağay, ağay hizmet dedim.
Buraya var ya buraya beni buraya burada yıkasınlar kadınlar.
Ağay bu kalak ağay kere ağay roni. Ha.
Ağam sefalar Ha.
Eyvallah.
Eski verdim mita bu şirciydi.
Ha.
Ağa yorulmuş galiba.
Tabi o hazır.
Ağamızın komiser o hortum takmış gelmiyor değil mi?
Selamünaleyküm. Ağam beni kovur musun?
Kovmuyorum la kovmuyorum.
Hortum takmış kim düşün mü? Zor o.
Cini mi çirika?
Ha camir ne işte girmiş.
Na her na to figura tak. İki
He he.
He.
Halis mulis İran çayı ağam.
Şlapon fek fek. Fek kanu ya kana fek ha. Fek kanu ya hey. Meş mi kununca? Meş. Ha.
Ağa.
Ha.
Of be! Dur, para peşin. Büyük elli, küçük yirmi beş.
Kendinle ilgilen it oğlu it!
Get ula sen de.
Bütün köyün poku burada toplanacak. Köyümüzü pok basacak.
Ne diyor bu? Askerlikten bileyim. Umumi abdesthane. Köy yerinde olur mu?
Ağa, ya, a, ağaya, be, bele, be, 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 beleş, he, beleş.
Açılın la! Açılın!
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Abdesthane haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest. Yalnız ağamıza beleş. Buyur, sana beleş ha.
Beleş he mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ulan ağa pokunun üstüne pok olur mu la? Hangi ağalık kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine hangisiniz namussuzlar?
Of be! Of be!